Arkadaşlar kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber odamı tanıtacağım. Daha önceki videomda çekmecemi göstermiştim. Çekmecemi düzenlemiştim. Bu videoda ise odamı tanıtacağım. Odamın hangi yerlerinde ne yapıyorum onları göstereceğim. O zaman şimdi kameramızı alalım. Evet arkadaşlar, şimdi size odamı tanıtacağım. Şöyle bir kaba taslak gösterelim. Evet, ilk önce buradan başlayalım. Evet, bir önceki videolarımda sizlere çekmecemi göstermiştim, söyledim. Bu çekmece benim. İçini hemen yine göstereyim. Şöyle yine aynı dağılmadı. Aynı yani arkadaşlar. Evet, burası Beyza'nın çekmecesi. Hiç göstermeme gerek yok çünkü çok dağınık. Evet, hemen bunun yanındaki dolaba geçelim. Dolabımız bakın arkadaşlar. Şu tek kapaklı olan, ince uzun olan Meleğin dolabı. İçinde kıyafetleri var. Burası da Beyza Nur'la benim dolabım. Burada ortak çekmecelerimiz, atletlerimiz falan, çoraplarımız var. Burası çalışma masamız. Burası da ortak. Ama ben en çok burayı kullanıyorum. Bilgisayarla işim olduğunda sadece burayı kullanıyorum. Sonra burada bir tane çekmece var. O çekmecenin içinde şarj makinesi, yedek kalemler, yapıştırıcı, yedek uç ve benzeri toka, bileklik gibi şeyler var. Şurası <laughs> tamam, alıyorum. Tamam. Burası arkadaşlar, burada yedek kalemler var yine aynı şekilde ihtiyacımız olduğunda direkt alabiliyoruz. Şöyle 4 farklı şekilde kutu. Burada krem var bir tane. Bu Beyza Nur'un kremi hep burada kalmasını istiyor. Burada kalmıyor. Burada Meleğin defterleri var. Sonra bizim kitaplarımız var. Biliyorsunuz Melek 1. sınıfa gittiği için küçük defterler kullanıyor. Koyalım şöyle. Burada bir tane dolap var arkadaşlar. Bu dolabı size göstereyim. Burada Meleğin bana hediye ettiği bir kutu vardı. Size göstermiştim ama çekmecemdeki birçok benzeri şeyi buraya kattım. Göz bandı, Meleğin ojeleri, kremler ve benzeri şeyleri buraya kattım, küçük olanları. Burada bizim ortak kumbaramız var Melek'le. Daha önce kumbaramdaki paralarımı sayıyorum, gösteriyorum da çekmiştim. Burası çok fazla derindi, yanlışlıkla aldı. Ama alttan kapatabiliyoruz. Kumbara hala dolu.
Burada Beyza'nın test kitapları var. Şurada bir tane krem var. O kremi o ne olduğunu bilmiyorum artık. Dezenfektan var burada yedek jel olarak. Hemen geçelim. Koyalım bunları. Bu arada bu da Meleğin ödeviydi. Oyun gibi bir şey arkadaşlar. Koyalım. Bunu da kapatalım. Burada bir tane yazıcı var arkadaşlar. O yazıcıyı kullanmıyoruz aslında. Bozuk olduğu için kullanmıyoruz. Yeni alacağız ya da onun yedek kartını alacağız. O yüzden öyle çalışıyormuş. Şu ötekiler de mantar panomuz var orada. Mantar pano duvarı mahvettiği için kaldırdık. Gerçekten bilmiyorduk bu kadar şey olduğunu. Yapıştırıcıyla yapıştırdığımız için, yani Pirit'in hamur yapıştırıcısıyla. O yüzden böyle oldu yani duvar. Sonra orada resim defterleri, resim çantası gibi şeyler var arkadaşlar. Şimdi ise buraya geçelim. Yatağımız. Burada ortak yatıyoruz. Üçümüz birlikte yatıyoruz. Beyza Nur, Melek ve ben yatıyoruz. Şurada ben yatıyorum. Beyza Nur ile Melek burada yatıyorlar. Bazen Melek burada da yatmıyor aslında. Burada da gördüğünüz gibi yatak başlıkları aynı. Askımız var. Askımızda aslında daha önce montlarımız da vardı. Annem montları kaldırınca böyle iskelet gibi oldu gerçekten. Bu arada perdelerimizi de kaldırdık. Onları yıkayacağız. O yüzden asmadık. Çünkü taşınacağız da. O yüzden yani bir daha asmadık yıkadıktan sonra. Böyle aslında güzel oluyor. Bazen penceremizi açıyoruz, esiyor böyle. Buraya geçelim. Burası Beyza Nur'un kalemliği var. Beşli bir çekmece. Burada ortak kullanıyoruz yine aynı şekilde. Beyza Nur'un suluğu, Meleğin suluğu var. Benimki başka bir yerde. Burada annemin çantası var. Beyza'nın tableti. Çekmeceleri göstermeyeceğim şimdilik. Daha sonra belki çekerim. Ortak çekmeceyi gösteriyoruz diye. Evet arkadaşlar, sanırım bu kadardı. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri çok seviyoruz. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.